Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben İsmail, yepyeni P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Ne haber, nasılsınız, iyisiniz, umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni modda gelen yeni boss'u de bakacağız. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum, sadece duyduğuma göre klozette mi kafalı bir şey mi ya duymuş muydum görmüş mü tam emin değilim. İsmi de bir garip bir ismi vardı, bilmiyorum. Şu anda sizlerle birlikte hep deneyeceğim. Bakalım nasıl bir şey. Hep birlikte bakacağız. Maça geçmeden önce arkadaşlar birer like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri tıklamayı unutmayın. Bu sizin bana en büyük destek olur. Hadi hızlıca maçımıza geçelim. Arkadaşlar bayağı da bir haritaya bakıyorum. Diyorum belki ben göremiyorum. Boss diye bir şey gözükmüyor. Belki birazdan gözükecek. Ya da bende hala gelmedi, bilmiyorum. Birazdan anlayacağız. O zamana kadar şöyle bir moda iniş yapalım dedim. Galiba biraz yanlış yere atladık. Olabilir. Düzeleceğiz. Bana bir silah ver. Olur. Arkadan vurmasalar iyidir beni. Bayağı bir geldiler. Kalabalıklar.
Problem orada məsləhətim yoxdur.
Şu mermileri at. Fazla gerek yok.
Ona görə də biraz toxtatmaq
A K güzel. Şunu da alayım.
oradan bu həvəsli orada orada
Siyah, ben başladım. Gelin beni tutabilen tutsun.
Zabit də belə qardaşları orada şeydir qardaş.
on altı. Gelin gelin, sakin olun, sakin olun. Aa, bensiz satışıyorlar.
Biraz orada həvəslənirsə orada o işləyəcək.
Olur mu öyle bir şey? Abi internet gibi geliyor.
Orada məsələn üçün belə deyək də, qardaşım olsun ki, ayağı e, amputasiya olunub.
Bundan nefret ediyor. Bu gitti.
O adam işləmir. İşləm, işləməyəcək də. Neçə müddət. Ondan əlavə buna ehtiyac var.
Bu gitti.
Zabit bəlkə fiziki yaxşıdır, o işlər, işləyə bilər deyil.
Bir daha. Hayır.
Qardaşımın deyir ki, ehtiyacı o işləyir.
Orada benim hatam oldu.
O onun için çox kəmçilikdir mənim dəhşət təhlükəli adam.
Allah kahretmesin. Benim hatam oldu.
Prosta indi e, səhvləri ola bilər, falan fiziki səhvləri adamdır.
Şu internet gidip gelmesi iyi olur. Direkt öldüm lan. He, ölürüm ölmerim.
Olmazsa bilər, bir şey ola bilər, onu cavab verməyə bilər falan fəsməkan.
Gidiyorum ben bu moda.
Amma yəni məsuliyyətli adam deyil, işləməsə işləsə görəcək falan fəsməkan.
Burada daha dikkatli olmam gerek. Bu öldü. Beni vuran arkadaş öldü. Çok güzel.
Yəni bu da çox önəmli şeydir.
Abi o yeni gelen boss'u biz mi bulmalıyız?
Kifayət qədər e, adamlar da.
Nasıl olacak? Bu iş bilmiyorum.
Prosta indi görək də çalışmağa görəcək saat altı, yeddi, beş qazanc.
Neyse buluruz. Eyvallah. Şuraya atlar mıyız? Yaparız. Hayır hayır hayır. Allah kahretmesin. Burada arkadaşlar var. Güzel, sağlık kendi kendine. Geldim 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 geldim. Sakin olun oğlum, sakin olun.
Nerede bu? Kelimi çalma, kelimi çalma. Çıkar kafanı. Yukarıda, yukarıda, yukarıda. Geldim, geldim, geldim. Nerede? Gördüm seni. Bu gitti. Nerede? Gördüm seni. Geliyor. Gel. Ne yapıyorsun kral? Biri daha geldi. Şu lazeri al. Al lan şunu. Lan iki x yok. Lazer. Aa. Bir dakika şu canımı basayım. Risk almayayım. Bir onu bulduğu yerini bulsaydım. Ee, onu bulana kadar şunlara gidip öldürelim. Diğeri nerede? Şu ayak sesi geliyor. Hayır. Nerede bu? Gördüm seni. Gördüm sizi. Nereye kaçıyorsun? Tamamdır. Nasıl? Hayır lan. Aa, ben böyle şanssızlık görmedim. Hatta alttalar. Nerede bunlar? Göremiyorum. Biri yukarı çıktı. Bu gitti. Geliyor. Allah yanlış yaptı. Hayır, kaç. Gelme, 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 sakın gelme. Hayır. Hayır. Allah kahretmesin. Lan benim şansımı. Ben ne yapıyorum burada? Allah benim belamı versin. Abi şu boss nerede? Ben oraya tekrar gideceğim. O hiç ayrı mesele.
Aha arkadaşlar, sonunda buldum lan. Sonunda ortaya çıktı. İşte burada. Gidiyoruz bakmaya ona. Aha. Gördüm, harbi gördüm. Rakipler geldi. Şimdi onları gafil avlama zamanı. Hayır. Gelin gelin gelin. Hayır. Hayır, Allah kahretmesin. Hayır hayır hayır. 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 Bana acilen mermi lazım. Geldim geldim geldim. Çatışıyorlar. Yavaş, ben, beni bekleyin lan. Ne oluyor lan? Aa, çatışma var burada baya. Karı mı geliyor? Halledeyim bunu lan. Bu gitti. Gördüm seni. Bu gitti. Bu da gitti. Nerede bu? Bu gitti. Bu da gitti. Tamamdır. Geliyor. Abi hiç sormayın ben ne yaptığımı şu anda bilmiyorum. Nereden geliyor? Gördüm seni. Can bas, can bas. Şimdi gelecekler, can bas. Abi hiç sormuyor arkadaşlar. Şu anda konuşamıyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Hiç konuşacak halde değilim.
Yukarıda biri var. Şu O M P'yi alsam mı almasam mı bilemedim. Alacağım lan. Mermisi yok. Sadece sorun orada. Tap buldum buldum. Bekle azıcık. Nereden çıkacak çok merak ediyorum. Ses yakınlardan geliyordu ama. Aha, gördüm. Gördüm seni, geliyorum. Geldim geldim, azıcık sabredin. Geliyor. Geliyor diğeri de. Geliyorlar. Geliyor. Hayır. Allah, bunlar nasıl? Nereden çıktı? Arkadaşlar bu son maç, bu defa boss çıkar çıkmaz bilmiyorum. Çıkacağım çünkü hoca bir saat yarımdır konuşarak video çekiyorum. Hoca halim kalmadı. Ne oynayacak halim kaldı ne de konuşacak. Selamun aleyküm. Gördüm seni. Hayır. Hiç ölmeye niyetim yok. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Gel gel. Sabır azıcık. Adama bak. Hayır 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 hayır. Allah kahretsin. Diğeri nerede geldi buraya?
Can still recall you.
Aha. Benim oraya hangisiydi? Aha, öldü.
Acayip garip. Aha. Harbi son maç dedim çıktı lan. Skibidi Toilet mi? <laughs> Ne bu? <laughs> Nasıl? Bu ne garip bir isim. Geldim. Sonunda bulduk onu. Şu anda bir saat otuz dakikalık bir kayıttayım. En sonunda bulabildim. Hoca bu son maçtı. Bulursam bulmazsam çıkacaktım. Sonunda bulduk. Görebiliyor muyuz? Nerede? Ah işte gördüm. Abi. Yavaşça gidersek beni görür mü? Hayır, kırmızı alan. Bakma o kadar şanssızım ki şu anda kırmızı alan öleceğiz. Şöyle vurursam. Galiba beni göremiyor. Hasar verebiliyoruz. Şöyle sürüne sürüne gidersek yakına. Görsek hapı yutarız ha. Buradan kaçamayız. Allah gördü, kaç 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 kaç. Kaç. Hayır. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır beni görme. Allah belanı. Ha. Hasar verebiliyoruz. Bu nasıl bir şey? Ne biçim bir şey bu? Yine tekrardan yerine gel diyor. Abi bir ses yapıyor ama. Çok fena bir şey bu. Şunu yakından görmem lazım. Mermi bitti. Çok güzel. Bunun canı ne kadar? Bana acilen mermi lazım. Şimdi sıra seni öldürmekte. Geldim geldim. Şu aracın arkasına gireceğim. Orada daha iyi saklanabiliriz. Canı da görebilseydik. Ben ayak sesimi aldım, bana mı öyle geldi? Galiba bana öyle geldi. Şunun arkasına çıkmamız gerek. Bayağı bir şarkı dinliyor. Allah gördü gördü. Kaç kaç kaç. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır.
Allah, bu çok fena bir şey. Güzel. Aa, bu iyi. Hakikaten iyi nokta seçmiş. Hayır. Hadi bitir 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 bit bit bitir. Az kaldı, canı az kaldı. Az kaldı, canı az kaldı. Hadi. Çok fena. Buradayım. Geliyorlar. Buraya buraya. Ay yaşa. Hedef beni alıyor lan hedef. Hadi öl artık öl. Allah, ucundan yırttık. Şunun mermisini bitirelim. Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Oh be, bitirdik. Tuvalete yenildi. Skibidi tuvalete yenildi. E, bu kadar mı? Oo, o lootuna bak. Loot'u burada belirlendi. Güzel. Groza falan. İyi. İyi. Bu maç boyunca Groza kullanacağız. Yani çok o kadar iyi bir şey vermedi. Ama yine de iyi verdi. Ya fena değil. Abi ne düştük? Bu gitti. Hayır. Bu gitti. Hayır, bu ne ara geldi lan buraya? Abi yeter artık. Ne ara geldi bu? Neyse arkadaşlar, şu anda kafam yorgun. iki saat önce yayın oldu. Abi görmüş olduğunuz gibi yeni gelen boss'umuz böyleydi. Öldükten sonra verdiği loot'u da gördünüz arkadaşlar. Böyle bir boss'u ne alaka getirdiler ben anlamadım. Siz anladıysanız belirtirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım video beğenirsiniz. Sizi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.